Herkese merhabalar. Kanalıma, köşeme, kalbime hoş geldiniz. Benim canım ballarımım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz de yerindedir. Arkadaşlarım, ballarım, kaldı elimizde şu anlık tek dizimiz, o da Kızılcık Şerbetimiz. Geçen haftalarda size verdiğim spoilerların hepsine ilaveten bu videoda özellikle sezon bitimine 3 bölüm kala 103. <laughs> 103. bölümde biliyorsunuz sezon finali yapılacak. 3. sezonun finali ve bu sezonda ayrılacak 3 isim kesinleşti. Bir oyuncu ise kadroya dahil olacak. 4. sezonda da büyük ihtimalle bu bütün arkadaki kaosta imzası olacak diye düşünüyorum. Şimdi Kızılcık Şerbeti'nin özellikle son bölümüyle ilgili yorumlarımı, diziden ayrılacak 3 kişi ve diziye girecek bir kişiyle ilgili bomba haberlerimi içeren videomuz başlasın. Ay arkadaşlar, geçen videoda güneş yüzüme vurmuş şuramda. Yani kusura bakmayın, ne oldu bana? <laughs> Cildimde o kadar büyük benlerim yok ama karartı olunca, gün ışığı da gidince herhalde biraz böyle kakılmışa dönmüştüm. Şimdi daha benim gördüğünüz üzere. Neyse yani fondöten yok zaten, bir allıkla böyleyiz. Bu yaşıma göre de maşallah kendimle gurur duyuyorum. İç dış komple bütünsel sağlıklı huzurdayız. Neyse şimdi beni geçtik, diziyle alakalı yorumlarımı anlatacağım. Arkadaşlar size Işıl'ın sinsirellalıkları devam edecek. Görkem'den bile sinsi olacak derken bu kadar gerçekten şeytanlığı ben de beklemiyordum. Yani o evin koltukları Pembe Hanım'ın daha yani toprağın üzerindeki dökülen su kurumadı, çiçeği tohumlanmadı. Kırkı çıkmadı, nikahı bastılar. Apo da artık uçkurunun peşine, beyinde kalan 2-3 hücresi vardı. Onu da herhalde atıyor kuşunun beynine, kuşunun dikine gidiyor. <laughs> O yüzden de getirdi hemen. Yani taş olsa çatlar. O çocuklar nasıl babasına saygıdan ondan bundan duruyor. Vallahi helal olsun. Ama Işıl'ın daha evde bu hanım ağalık liderlik savaşı devam edecek. Bu sezon bitiminde de çok büyük bir vurgunla bitirecekler diye düşünüyorum. Onu da nasıl yapacaklarını anlatmadan önce geçen bölümde olan olaylarda Nursema ile Firaz'a tam sevindik. Nursema'cığım kendine gel, kocana iyi davran vesaire kafasındaydık ki yine Işıl'la işbirliğini duyunca delirdi. Haklı mı sizce? Bence biraz kızmakta haklı. Yani tepkileri çok büyük ama yaz sürecinde ve zaten öncesinde de ailesinden reddedilmiş bir kadın olarak psikolojisi zaten gidikti Nursema'nın. Dolayısıyla bu da çatlama patlama noktası oluyordur. Yazık artık yani, hamdü senalar olsun kıza. Velhasıl arkadaşlar Nursema ile Firaz kör topal ilerleyecek her neyse. Ama asıl Işıl'ın bu oyunlarında en büyük patlatan iki tane isim olacak. Mustafa ve Nursema olarak düşünüyorum. Mustafa'ya tabii ki Nilay vesaire de yardım edecek. Ama bakın Mustafa yepyeni bir karakter olacak dedim zaten mimiklerinden, bakışlarından az çok.
Böyle hani gülme krizlerinden anladınız ki Mustafa'nın kafa gidik, gitmese de gidik rolü yapacak ve Işıl'ın bütün foyasını ortaya çıkartmak için uğraşacak. Şimdi diziden 3 kişi ayrılıyor arkadaşlar. Bir tanesi zaten geçen hafta söylemiştik. Bir tanesini de son bölümde anladığınız üzere Beril Saykosu gidecek. Çünkü artık kabak tadı verdi Hulkisi ve kendisi. Dolayısıyla intihar edecek ve ölecek. Yani daha doğrusu ben Sönmez Sultan'ı atacak zannettim. Kız onun da başına gelmeyen kalmadı. Neyse demans dedik, unutur gider <laughs> inşallah. Ay kadını bu yaştan sonra başına kızı evladını kaybetti. Demans oldu. Üstünde boğazı seri sularını boyluyordu. Orada herhalde bir manevra yapacak böyle Sönmez anne o sırada böyle boğuşmalarla ya da işte bir şeyler olacak. Kadın ben artık ölmek istiyorum diyecek, atlayacak. Ama yani Sönmez anne atmıyor. Gördüğünüz üzere fragmanda da böyle <gasps> dur Beril falan yapıyor. Ama Beril zaten git gidiyor.com Hakkın rahmetine kavuştu. Keskin sirke küpüne zararın bir örneği oluştu. Şimdi bundan sonrasında Beril gitti. Mary gidecek demiştik zaten. Mary'nin gideceğini hem Işıl'ın verdiği sinyallerden algılamıştık arkadaşlar. Hem de Özkan'ın problemi çözüldü. Kimseyi yamayamadılar. Apo'ya yeni bir karakter geldi. Mustafa'ya yastak olmaz. Nilay'dan vazgeçemiyoruz. Hem senarist Nilay'ın akrabası falan filan derken Mary'e yol gözüktü. 3. sezon bu hafta ya da bir sonraki bölümde ya da sezon finalinde falan, yani 2-3 bölüme Mary gidiyor arkadaşlar. Bence önümüzdeki bölümde de gidebilir. Artık ben hani İzmir'e döneyim falan filan, buralar bana göre değil diyecek. Alev'in bakımında Işıl üstlenmeye çalışacak ya da ona farklı bir dadı tutacaklar falan. Işıl böyle tek eline almak isteyecek bütün gücü. Gel gelelim Fatih'e ne diyorsunuz? Yani Fatih ilk defa bir kadını reddetti. Bu kadını da kime benzetiyorum dedim dedim. Yani Instagram'da önüme caps düştü arkadaşlar. Bakar mısınız yaprak dökümündeki şu mıymıntıya benziyor. <laughs> Tam Cinderella'lık da aynı. Kızı tam rolünü hatırlamıyorum ama içten içe birine aşıktı falan, ayartmaya çalışıyordu. Yıllar oldu tabii yaprak dökümünde izlemeli. Benim orada tabii unutmadığım tek şey Leyla ve pembe montu. <laughs> Tüm ülkece şu an o haldeyiz. Neyse bu kızı da gerçekten kime benzetiyorum, bu antipati nereden geliyor demiştim. Bu kızla kafamda beynim herhalde eşleştirmiş olacak ki sizler de yollayınca vallahi dedim birebir aynısı. Defne'ye bak, Firaz olmadı, Mete'yi yokladı, Fatih'i öpmeye çalıştı. What's your purpose of visit? Apo'ya git abla. Apo hemen kabul ediyor. <laughs> Mal kabul der. <laughs> Hem de sen daha genç, daha çıtırsın bence. Işıl'ı salar seni alır. Yani Apo biliyorsun reddetmek yasak adamda. Kim geliyorsa eliyle o gidiyor metresiyle. Şimdi bu Fatih Doğa olayında da Doğa tabii ki daha önceden yaralı olduğu için Fatih'in babası da biri ve ikinciyi aynı hatayı yemiş ve daha da üstüne çıkmış olduğu için Fatih'e karşı çok büyük bir gard alacak ve sonra ne olacak biliyor musunuz? Bence. Fatih başta istemeyecek Defne'yi ama sonra yine ona doğru Doğa elleriyle böyle kıza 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 Fatih'i herhalde Defne'ye doğru ilerletecek gibi hissediyorum arkadaşlarım. Siz ne hissediyorsunuz bu konuyla ilgili? Kız yanıyor değil mi mikrofonum? Şuraya bakar mısın? Parmağım bile terlemiş, su akıtmış. Bu ne İsmail Türüt gibi.
Velhasıl işte bu bizim hikayemiz. Lütfen. Nihavent makamından girerim arada, böyle akılları alırım. Algınızı, dikkatinizi üzerimde toplamam lazım. O yüzden bu arada ezgiler, nameler. Neyse, ne diyorduk arkadaşlar? Üçüncü isim sizce kim? Kim olacak? Gide gide pasifleştirilen, <laughs> nereye götürülse orada bir olay olan ve tuzu, suyu, bilmem nesi kurutulan otele gitti en son Metehan, ama Metehan'a artık bu sene Kızılcık Şerbo'dan 3 hayırla veda partisi düzenleniyor. Çimen gibi büyük ihtimal yurt dışında bir projeye, orada bir otel aldık, Metehan'ı başına koyduk, oraya yolladık diyecekler. Metehan yolcu arkadaşlar. Yani kimler gidiyor? Beril, Meri, Metehan. Kim geliyor derseniz de arkadaşlar çok ilginçtir ki gerçek hayatta Müjde Uzman'ın yani Alev'in de arkadaşı olan bir karakter diziye giriyor. Yani belki dizide de arkadaşıdır ama Hollanda'dan geldiği için Işıl'ın eski maniti, eski kocası artık neyse bilmiyorum. Murat Balcı Leo isminde Hollandalı bir bey Işıl'ın eksi rolünde diziye giriyor ve ortalık artık tamamen kaosa dönecek. Şimdi Işıl'ın eksinin gelmesiyle birlikte aslında Işıl'ın da bence çok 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 o adama da narsist marsist dedi ama yani Işıl'ın hepsi uydurduğu hikayelerin baş kahramanı narsist olan, kötü karakter olan, sinsirella olan o olmadığını bilmiyoruz. Olay ona da evrilebilir. Yani kocasını kötülüyordu ama belki de kocasını kötülediği her şeye kendisi sahip olduğu için Işıl bayağı büyük bir belaya girecek Leo'nun gelmesiyle birlikte ve Apo ile Işıl'ın arasında bu sorunların başlamasının ilk sinyali Leo olacak. Leo ile belki Mustafa işbirliği yapacak, Işıl'ın foyasını, Pembe'yi nasıl öldürdüğünü açığa çıkartacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunlar iddia değil, oyuncu giriyor. Bunlar benim yorumlarım. Siz ne düşünüyorsunuz? Nedir fikirleriniz? Lütfen yorum olarak iletiniz. Hepimiz okuyalım. Farkındalıkla diziyi daha keyifli izleyelim. Onun dışında da arkadaşlar böyle giderse hep aynı işte Fatih'in aldatmaları, Pembe gittikten sonra gerçekten de böyle evin annesi yok gibi hissediyorum. Hani bir yere de misafirliğe giderken annen evde mi dersin ya, babanın ya da çocukların olmasının çok bir anlamı yoktur. Anne olunca daha böyle bir sıcak yuva gibi hissedersin orayı. Pembenin olmaması o evi bana ev gibi gösteriyor. Yuva gibi değil yani açıkçası. İnşallah yani temennim odur ki tek izlediğim şu an Türk dizisi olması için bunu temenni ediyorum. Bozmazlar, kalitesizleştirmezler, sürekli aynı şeyleri önümüze getirmezler. Çünkü Pembe'nin gidişiyle bile bir nefes kaybı oldu. Ama Işıl'ın eksi gelecek, işte 3 karakter gidecek. 4. sezona başlarken inanılmaz böyle büyük ihtimal bu Işıl'ın foyaları <gasps> diye bitecek. Acaba Apo anlayacak mı anlamayacak mı diye bitirecekler. Biz de bütün böyle 3 ay boyunca ne yapacak diye düşüneceğiz ama hiç merak etmeyin. Ben direkt senaristin aklına fikir düştüğü an <laughs> Bana rüya olarak bir yerden vahiy olarak gelir. Bir kanallıkla gelir bana, ben de size kanalımda spoilerımı veririm. Öyle yani arkadaşlarım. Bugün hava çok güzeldi. Dışarıda hava nasıl olursa olsun bizim havamız iyi olsun diyelim. İyi hafta sonları diliyorum. Hafta içi izliyorsanız da şahane bir hafta diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her pazartesi ve perşembe Instagram'da Derdoloji soru cevap yapıyorum. Aile dizimi, kozmik enerji, su terapisi, bu tarz aile ve çift danışmanlığı anlamında seanslarda veriyorum. İçeriklerim de biraz daha hem dizilerden dediğimde bir şerbo kaldı. Daha çok bizden ve farkındalıkla alakalı. Bu hafta hatta Alaçatı'ya gidip iki farkındalık kampına gidiyorum. Bir içsel dönüşüme, iki dişil enerji. Sonrasında kendi kamplarımı da inşallah Allah bana yapmaya nasip etsin. Sizlere de böyle o kamplarda tanışmayı benimle, benim sizle, o enerji akışını yaşamayı hepimize nasip etsin istiyorum. Sizleri çok seviyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler. Abone, yorum, beğeni yaparsanız da beni mutlu edersiniz. Kanalımda da dizi bizi yorum köşem var. Ücretsiz gelirseniz orada laflarız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.